Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Değerli dostlarım, çok güzel bir yerdeyim. Tamı tamına on beş dönüm Beyoluk Köyü, Kavgir, Bahçeli, ev, damı ve samanlık tapusu olan bir köy evinin çekimini gerçekleştirmek için gelmiş bulunmaktayım. Öncelikle başlamış, öncelikle başlarken e, konuşmamıza e, hemen kanalımızın altında e, abone ol butonunda basıp abone olabilirsiniz. Bilmiyorum, birden söyleyemedim böyle. <laughs> E, tam konuşamadım ama yerimiz gerçekten çok güzel. E, burası e, ne köyü abi? Macir köyü mü? Macir mi oluyor burası?
Evet.
Burası e, bir macir köyü ama çok güzel. Köyümüzün iç e, yolları tamamen asfaltlanmış. Herhangi bir e, çamur yok. Yerimiz de hemen köyümüzün yanında, kenarında. Çok güzel, e, tamı tamına on beş dönüm kavgir, bahçeli ev, samanlık, e, damı ve ahırı e, diye geçiyor. Yerimize de e, gireceğiz. Yerimizi görüyorsunuz. E, köyümüzün etrafını da bu şekilde e, görüyorsunuz. Gerçekten e, çok güzel, çok hoş. Gönen ilçe merkezine de e, kaç kilometre abi? yirmi beş mi?
Aynen.
yirmi beş e, kilometre e, mesafede. Kırsal bir e, mahallemiz. Şöyle de yerimize de ufak ufak e, gidelim sevgili abim. Şimdi e, izleyicilerimle böyle dertleşiyoruz. E, yerlerimizi tanıtıyoruz. Diyoruz ki buraları var, buraları var, buraları var. E, bu pandemi sürecinde de onlar böyle izleyip izleyip e, karar veriyorlar. E, beğeniyorlar. E, sayfamıza da e, kanalımıza da abone oluyorlar. Onlardan da Allah e, razı olsun. Biz de onları böyle Güney Marmara, Gönen biliyorsunuz, e, Gönen Marmara'nın güneyinde. Güney Marmara'dayız. Güney Marmara'yı da karış karış gezdirmeye devam ediyoruz. Şöyle yerimize bir geçelim abi. Evet e, arkadaşlarım şöyle. Tabii bunlar eski yapı ama tapuda gözüküyor. Böyle bir samanlık e, mevcut. Burası da ev. Ama burası büyük yani hani on beş dönüm e, tapusu olduğu için Kavgir bahçeli ev. Tabii ev bunlar yani işin aslı astarını düşünürsek, söylersek çöp arkadaşlar. Ama bunlar buraya kaldırıp e, atacaksın. Ama neyi var? Prosedür var. Sonuçta e, arsa, kavgir, bahçeli, işte dam, ev diye e, tapu niteliği var. Ama güzel. Hani e, her türlü hani böyle geniş arıyorlar ya, hani büyük olsun, e, bahçesi olsun, şeyi olsun diyorlar.
Bahçesi olsun, e, geniş olsun. Alın işte size e, kocaman köyün yerleşik alanı içerisinde bir yer. Gayet de güzel. Gayet de hoş. Gayet de e, şık bir yer.
Tamir etse kullanılır.
Evet, burası evet.
Arka tarafı da ev işte.
Evet, yan tarafta ev. Bak bak bak, burada ne var ne var ne var, vay vay. Bu ne bu ne?
Git git.
Bu ne ne bu? Bu yayık değil mi?
Evet. Burada mutfak var.
Bu yayık değerli izleyicilerim, böyle basıyorsun. Bunun şeyi nerede? Sopayı alsana şunu. Bak sopa var orada. Şunu, şunu al. Ben orada birazdan fotoğraf çekeceğim onu. Baksana. Çok güzel değil mi? He?
Güzel.
Yani bakın yastığı ağaç var. Ya, köylerimiz bizim gerçekten ee, maşallah. Aha, bak bak burada da alık var. Alık. Bu ne? Bu ne abi? İzleyicilerim bu ne? Bunu bilen varsa hani yazabilir yorumlara. Bu ne? Bu ne abi?
Ondan anlamam.
O elindeki ne?
Bu demir. Delik delmek için.
Aa.
Adam özel yapmış. Ama kırılmış.
Evet.
Sabah demir deriz.
Tamam, o değneği sen al gel. Yer hani abi yer güzel ya. Ciddi söylüyorum, hani dışarıdan gelip yer alacak adama hani gerçekten abi köyün orta yerinde.
Yan tarafta ev var.
Nerede?
Yan tarafta ev.
Ya tamam aynen. Şimdi oraya girilmez. Tikenlik var. Gel gel tamam. Şimdi ev var deyip de ondan sonra
Var abi, yatak yorgan hepsi var.
var mı içeride?
Var var.
Aç o zaman, aç girelim. Hadi.
Gel abi gel.
Girelim abi, yatak yorganı görelim. Yani yatak yorgan var diye şimdi e, vatandaş bizi izleyince ceket alıp gelecek mi buraya?
Yok.
Yani direkt grup yatacaklar yani.
Aynen aynen aynen.
Arkadaşlar geziyoruz böyle. E, valla kameraman Veli'ydi ama bu ara ben oldum.
<laughs>
Deli. Yerimiz Veli. Anam anam oy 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 oy.
Ev var. Bak abi. Şimdi burada girip görmedi.
Kaç şuradan kaç, kamera önüne atlama. Meşhur olacağım olmaya çalışma. Tamam Veli, bu, bunun adı Veli arkadaşlar.
<laughs> Beli beli.
Benim kameramanım. Bu her öne atlar. Anam anam vay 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 anasını vay.
Abi çık yere gel.
Oğlum sen buraya gelmedin de geldi. Aha aha aha.
Yere.
Anam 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 anam. Aç bakalım şunun ağzını ya.
Burada ekmek pişiriliyor.
Abi maşallah. Abi nostaljik nostalji. Şu kapıları aç bakalım neler var oğlum.
Buraya gir.
Of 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 küp var.
Bak buna kilitlemişler bak.
Ulan. Oğlum buralardan para mara çıkar bize, buluruz.
Burada. Bak burası açlıktan gitmiyor
Anasını.
Of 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 of. Anam sergenlere bak. Şu sandığı açsana Veli. Bu her gittiğimiz yerde sevgili izleyicilerim sandık buluyorum ama boş. Bunda var mı bir şey Veli?
Şapka var. Al. Sopayı şöyle deyip.
Çıkar abi, dur yavaş yavaş yavaş. Burası ne oluyor Veli abi? Şunu bir aç. Hocam şunu bir açar mısın? Şurayı açar mısın?
Burası mutfak.
Ne mutfağı ya? Ne mutfağı? Burası ebeveyn banyosu.
He, ebeveyn banyosu.
Telefonun ışığını çak görsün izleyicilerim oraya. Işığı da çak abi. Bunu e, belki izleyicilerimiz görmemiş olabilir böyle bir şeyi. Bizim kameramanın şeyi açacak böyle elli tane tarama var telefonda. Heh, bakın. Burası banyo abi. Banyo değil mi Veli abi?
Aynen.
Burası banyo abi. Burası e, bir metrekare bile yok değil mi?
Evet.
E, eskiler burada. E, banyo oluyor burası. Evin.
Bu da mutfak şeyi. Aşağı.
Evet, o da mutfak taşı herhalde. E, geziyoruz. Köylerimizi geziyoruz. Güney Marmara'yı geziyoruz. E, burada da bu muska değil mi abi? Muska. Hı. Başka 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 maşallah. Bu kapıyı zorlamayalım. Elektrik hattı iptal olmuş ama tabii ki Kavgiri Bahçeli. Bak. Al şunu al, şunu al, şunu al hocam. Bak orak var orada. Orak var, orak, orak. Ha. Orak görüyorsun değil mi? Ha, orağı al elimize, keseriz orada da bir şeyler yaparız ya. Olmaz mı? Koy yerine o zaman. Tamam. Gidelim. Arkadaşlar ee, görüyorsunuz. Benim videolarımda izliyorsanız e, bu bölüme kadar da sonuna kadar izleyin. Gerçekten hani e, böyle vallahi hadi görüyorsunuz. Onlar çok güzel şey olur. Böyle yeni bir ev yaptığınızda aksesuar olarak e, bazı şeyler kullanılabilir. Ya ben bugün yine aldatıldım ya. Yine aldatıldım ya. Ben bugün yine aldatıldım burada ya. Ben kışlık ayakkabı alalım bugün bana ya. Sevgili izleyicilerim bakın. Bunlarla geldim. Yerler de çim. Ayaklarım ıslandı. Ama bu köy çok güzel. Beyoluk. Görene yirmi beş kilometre. Orada bir makine var bak.
Bu makinenin ne olduğunu çözemedim.
Çözemedin değil mi?
Evet, daha önce görmedim.
Burası böyle gidiyor. Upuzun. İçerisinde ceviz, ben diyeyim ceviz, siz deyin kiraz, şeftali, armut. Ee, yani Dut, üzüm, ne derseniz onu söyleyin. Vallahi yok yok içerisinde. Şunu da söyleyeyim. Hep yazıyorlar Şenol, fiyatı kör olasıca niye söylemiyorsun? Abi ne yapayım? Söylüyorum fiyatları ben size. İnan olsun buraya. Bak istenen fiyat iki yüz doksan. Hakan abi diye bir abi buraya iki yüz elli bin lira verdi. Eleman vermedi. Salmadı abi. Ciddi söylüyorum. Hani inan olsun salmadı. iki yüz doksan bin lira. Bak net söylüyorum. Burada da söylüyorum. Burası bak. Bakın. Yerin köyün en güzel yeri. iki yüz doksan bin lira. Bana hep diyorlar ki Şenol fiyat söylemiyor. Söylüyorum işte, ne yapayım?
Daha nasıl olacak abi?
Daha söylüyorum abi, ne yapayım yani, benim gibi fiyatı direkt.
Bunlar elma ağaçları biliyorsunuz.
Evet evet elma. Abi burası çok güzel ya.
Şu üst taraflara koyunlardık.
Bak bu yan tarafta komple gidiyor böyle. Tamı tamına on beş dönüm. Abi çok güzel ya. Bak kaz sesleri geliyor bir yerde. Kaz bakıyor bir yere. Valla sevgili izleyicilerim, affınıza sığınıyorum. Gidiyor. on beş dönüm yukarı doğru, yukarı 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 doğru gidiyor abi. Şimdi çektim çektim. Burası yerimizin bir bölümü. Abi gideyim mi daha yukarıya?
Gitme gerek yok.
Yok dem abi, anla, anlaşılıyor yer. Kendini belli ediyor değil mi?
Aynen yukarı kadar gidiyor.
Evet. Bak ya, karşıda bak koyunlara bak. Yani koyun al buraya. Abi al buraya yirmi tane otuz tane koyun. Evini de yap bu alt tarafa. Çıkı çıkı çıkı. Bak. Karşı tarafta öyle. Vallahi öyle. Koyunlara bak. Müdür. Bu da ne bu abi, bunun adı? Köpek götü.
Hayır.
Ya kuşburnu değil mi?
Burnu.
Ya kibar, kibarlaştırılmış.
Üç burnu.
Biz köylüler buna köpek götü deriz abi. Şimdi işin...
Bu elmalar bak mesela normalde çok büyük oluyor. Bakın şurada.
Evet. Geziyoruz abi. Yer vallahi harbi güzel. Yanda da bak böyle adam bak. Hani bak burayı bir temizleyeceksin. Böyle ince ince. Abi çok süper. Yan tarafa bak, adam temizlemiş. Süper. Gerçekten.
E, bu köy tarım ve hayvancılıkla e, geçiniyor. yirmi beş otuz haneli e, bir köy. Doğru mu abi?
Evet.
yirmi beş otuz haneli. Köyün merkezinde, kenarında, arkasında meraya dayalı e, bir yer. Gerçekten e, köyümüzün camisidir, e, kahvehanesidir, e, şeyleri var. Onlardan herhangi bir sıkıntı yok. Köyümüz de orada. Zaten orada, orada zaten diyorum. Zaten köyümüzün içerisinde camide. E, orada zaten. Gerçekten. Şuradan şöyle inebilir miyiz?
Hayır.
Bak yerimizin içinde geziniyoruz. Bak on dakikadan beri. Şu kiraza bak ya. Kiraz, kiraz mı bu Veli abi?
Ya.
Kiraz abi.
Çok biraz var burada.
Vardı değil mi? Bahar aylarında varmıştır ya.
Orada bu dibinde var bu dibinde.
Kimdi burası? Ahmet amcamın mıydı burası? Evet. Şurası da ambar, ambar oluyor değil mi?
Onlar oluyor.
Evet. Buğday ambarı.
Aynen öyle.
Ambarı neydi? Mısırı kuruttun mu? Ambarda neydi? Doğruttun mu? Seni anan. Oy.
Ya.
Ne diyor? Sanki billur bir pınar diyor. Gözlerin yar, gözlerin. Kahverengi gözlerin.
Eve şöyle geleceğiz. Girmek için.
Eve gireceğiz mi?
Abi bir ev daha var bak orada.
Nerede?
Şey.
Abi var işte ev, biliyorum.
Girmek istemiyor musun eve, göstermek istiyor musun?
Abi evleri niye gösterelim şimdi millete alevere dalevere, bu evde kalır mısın sen böyle?
Niye kalınmasın ki?
Ne yapacaksın evde?
Allah Allah. Abi köy evinde kalınmaz mı? Köy iyi.
Ya bunları böyle görünce kaç kadeh kırıldı zarhoş gönlümde, ne yaptıysam seni unutamadım. Ambar filan bitmiş abi ya.
Tamam diyorum ya.
Evet. Benim adam her şeye olur diyor ya, sorun yok. <laughs> Tamir olacak abi o, e, ölü dirilir, ölü dirilir mi? Ama hani bir yer güzel, onu söyleyeyim arkadaşlarım bakın.
Eve gel o zaman.
E, bırak abi bırak. Kerpiçleri kullanılabilir oranın biraz mantıklı olarak hani e, dekorasyon amacında e, şey olur. Yani elektrik su sorunu yok. E, altyapı sorunu yok. Herhangi ulaşım sorunu yok. E, on beş bin metrekare Kavgiri Bahçeli ahır, dam, ev, samanlık diye geçiyor tapuda. E, köyün İçinde yani köyün yanı. Şimdi yanı diyorum, içinde istiyoruz diyorlar. İçi diyorum, yok içinde istemiyoruz. Hafiften kenarında olsun istiyorlar. Ne diyeceğim <laughs> bilemiyorum bazen. İşte görün işte yani çekiyorum yani. E, siz bunu nasıl istiyorsanız öyle düşünün. Hani üç kişiye sormuşlar iki kere iki kaç eder diye. E, biri demiş ki iki kere iki dört eder. E, diğerine sormuşlar iki kere iki kaç eder? O da demiş ki o da dört eder demiş. Muhasebeye sormuşlar. Muhasebeciye iki kere iki demiş kaç eder? Siz demiş kaç olmasını istiyorsunuz? Yani izleyicilerim hani siz ne olmasını istiyorsunuz? Bu yeri köyün içinde mi istiyorsunuz? Köyün dışında mı istiyorsunuz? Çekiyorum ben. Ee, nacizane. Çekiyorum yani. Gerçekleştirmiş bulunmaktayım değerli izleyicilerim. Numaralarım sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Balıkesir, Gönen, Beyoluk Mahallesi. Gönen'imize yirmi üç kilometre mesafede on beş bin metrekare bahçeli, kavgir, ev, dam, samanlık tapulu geçen bir yerimizin tanıtımını gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Hakkınızı helal ediniz. Bir on beş dakika zaman ayırıp bendeniz Şenol Demircan'ı izlediniz. Sağ olun, var olun.